Meteor özünde üzerinde yaşayabileceğiniz, vakit geçirebileceğiniz bir orta sınıf avcı uçağı. Uzayda yaşamak için ihtiyacınız olan her şeye sahip.
Mantis şasisini alıp yeni bir avcı yapacağınızı duyduğumda ilk ne düşündün?
Mantis harika bir gemi. Ben sadece avcıları daha çok seviyorum.
Heyecanlandım. Çünkü Mantis oldukça bilinen bir gemi.
Mantis'in hakkını vermek istedik ama aynı zamanda onu daha agresif, daha zarif yapmak istedik. Ve sanırım bunu başardık.
Önden başlarsak, bu yakışıklı çocukta ilk fark edeceğiniz şey sonradan eklediğimiz o iki özel yapım Size beş balistik top.
Bunlar devasa silahlar, devasa silahları kim sevmez ki? Daha önce hiç top kullanmadıysanız atış hızı çok düşüktür. Ama vurduğunuzda vereceğiniz hasar miktarı tek kelimeyle çılgıncadır. Repeater'lar piu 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 diye gider. Gatling sadece brır yapar. Toplar ise güm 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 güm. Usta bir pilotun elinde yıkıcıdır.
Etrafında dolaştıkça, Polaris ve Meteor arasındaki benzerlikleri görebilirsiniz. Sanki bir Mantis dış tasarımı almışsınız da Polaris dış tasarımını yapan kişiden orta yolu bulmasını istemişsiniz gibi.
Bunun üzerinde çalışırken Polaris'ten çok ilham aldım.
O geminin dış tasarımında uzun süre çalıştım. O yüzden sanırım zihnime tamamen kazınmış.
Gerçi o zamanki R S I tarzıyla şimdiki farklı, o yüzden tutturmam gereken bir denge vardı.
Alt tarafta, Size dört raklara uyabilen, bir adet Size dört füze yuvası var. Tekli Size dört füzeler. Bunları iki Size üç, dört Size iki veya sekiz Size bir ile değiştirebilirsiniz.
Alttaki kapakların açılış şekli ve o yeni alt bölüm gemiyi biraz dolgunlaştırıyor ve biraz daha agresif gösteriyor ki bence bu asla kötü bir şey değil.
İç mekan. Hoş bir ışıklandırma efekti eklenmiş rampadan yukarı çıktığınız anda Mantis'in eski iç mekanına göre tamamen yeniden modellendiğini göreceksiniz. Zeus, R S I'ın o iç tasarım dilini ileriye taşımak adına çok şey yaptı. Teşekkürler Montreal ekibi. Artık çok daha zarif. Geminin merkezinden geçen o net mavi çizgiler var. Duvarlardan tavana kadar uzanıyorlar. Odanızın bölümlerini çerçeveliyorlar. Yerde de güzel paspaslarınız var. Daha bütünlüklü hissettiriyor. Kokpit, gözünüzü o devasa cam kanopiye doğru yönlendiriyor. Mantis'ten aşina olduğunuz o yapı.
Zeus koltuğunu bir üst seviyeye taşıdık. Arka plandaki kullanım akışını iyileştirdik. Bu da gelecekteki tüm R S I gemilerini geliştirecek. Koltuğunuzdan arkaya döndüğünüzde hemen bir düğme olduğunu fark edebilirsiniz. Ona bastığınızda yerden çıkan bir silah rafı göreceksiniz. John Wick'te bir sahne vardır. Silahlarını ve zulasını ortaya çıkarmak için yere balyozla vurur. Biz de dedik ki, bunu yapamayız ama bölme duvarına, yerden fırlayan gizli bir düğme koyabiliriz. Üzerinde çalıştığım her gemiye emeği geçen tasarımcı ve sanatçıların listelendiği bir tür denetim etiketi koymaya özen gösteririm. Ve bu gemi için listeye başka birini daha ekledik.
Başka biri mi?
Hayır, ben başka biri olacağım. Hayır, ben başka biri olacağım.
Bunun boyalarıyla uğraşmak eğlenceliydi. O yanar döner havayı yakalamak istedik. Bence geniş bir zevk yelpazesine hitap ettik.
Varsayılan rengi daha koyu bir tonla değiştirdik. Böylece biraz daha gizli olacaksınız. Bence çok havalı duruyor. Kırmızı olanımız var, altın rengi olan, turkuaz olan ve sanırım benim kişisel favorim, disko kaplaması. Gemiyi, eski haline saygı duyarak yeni bir seviyeye taşımaya çalışıyorduk. Bu üzerinde çalışma şansı bulduğum eşsiz bir zorluktu, minnettarım.
Bu gemi kimin için?
Jared için.
Benim için değil. Belki benim gibi insanlar içindir. Havalı görünmeyi ve havalı oynamayı seven insanlar için. Büyük bir vuruş gücüne sahip günlük bir uçuş aracı isteyenler için asla vazgeçemeyecekleri bir gemi.
Bu gemi benim için bu kadar.
Bu, o gemiyi isteyen ve onu sürmekten asla vazgeçmeyecek olan askeri ruhlu savaşçılar için.
Bu gemi kimin için?
John Wick.